I wanna love you and treat you right. I wanna love you.
Ah ben bu fakirliğin anasını avradını sikem. Ev sahibi yine kapıya dayandı. İyi ki 8 ay geciktirdik kirayı amına koyduğumun yerinde. Amına kodumun adamı ya.
Ama Haydo Bey, bizim de kendimize göre ihtiyaçlarımız var yani. 8 ay oldu.
Vereceğiz dedik ya lan, kaçmıyoruz ya amını siktiğimi göt vereni.
Ama kaçmak iyi bir fikir aslında. Kaçsanız istemem ha.
He, kontrattaki maddeyi unuttum zannediyorsun. Amına kodumun ibnesi seni. Ne var lan?
Haydocuğum sana bu haberi alıştıra alıştıra vereceğim. Çok üzülme diye anlıyor musun? Ha bu Rize'ye amcan vefat etti.
Amcamın amına koyam.
Ulan miras kaldıysa.
Ne? Vay! Vay benim anam babam hoş gelmiş sen evime. Gel içeri geç iki yol muhabbet edelim. <laughs>
Ha bu 7. ayın 27'sinde 2007 tarihinde Cenab-ı Hak tarafından iradesi elinden alınan Balıkçı Turgut Reis'in yeğeni Küfürbaz Haydo'ya 3 gün küfür edip kötü söz söylemediği takdirde bütün mirası kalacaktır. Ha bu 3 gün içinde ne küfür edersen not edeceğim onu. 3 tane hakkım var ha.
Başım üstüne paşam, kurbanın olurum senin. Yarrağını yerim yarrağını.
Ha o karabiber o tarafta mıdır, onu getir bana bakayım.
Karabiber mi? Sikerim senin karabiberini ha.
Aha da bozdun ağzını hemen. Ey gidi Turgut Reis.
<laughs> Karabiber mi istiyorsun?
Ha.
Getiriyorum lan, getiriyorum manyak. Al hele al. Al ek. Çorbana ek çorbana. <laughs> Amına koydum.
Ha bu tuz da o taraflarda bir yerde mi ya?
Koydum. Ananı sikem. Evet buradaymış. <laughs> Bak tane tuz da buradaymış. Allah Allah. Dokanır oğlum sana tuz, çok kullanma lan.
Ha oraya pul biber var mıydı ya?
<laughs> Vallahi de billahi pul biber mi? Ananın. Ananı. Senin ananı amına koyam, ananın avradını sikem, senin bebeğini sikem ben, amına koyduğumun çocuğu. Amına koyayım. <laughs> Ya tavşan kardeş seni bir öpebilir miyim? Çok sevdim lan manyak. <laughs>
Bana daha çok anamı sevdin gibi geldi ama ben buraya yazarım onu.
Ne? Anan mı ne anası lan ben
Anam anam.
Ananın amına koyam senin, ananın amını sikem, yoğurtlayam yoğurtlayam sikem sen.
Sen ha bu gidişle bu parayı alamayacaksın ha, ben biliyorum ya. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Amını siktiğimin ne oldu senin ananı avradını sikem ben, yolunu sikem senin göt amına koydum. Of, yatıp da uyumak varmış be Allah'ım ya.
Tay beni çeşme beni.
Lan kapat çeneni, amını siktiğimi ne çalıyor orada lan? Hayvan oğlu hayvanı senin.
Ne? Üçüncü küfürü anlayamadım. Ne diyor? Yazayım buraya.
<laughs> Aman kurbanın olan, ben diyorum ki Muazzez Ersoy'un şarkılarından çalsan onlar, ben çok seviyorum ya.
Olur, tamam.
<laughs> Oh, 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 kafam. Oh, oh.
Bu neydi?
İzmir Marşı he mi? Marşların amına koyayım senin, marşlarının amını siktiğim. Çık lan dışarı.
Hı.
Vay senin ben götünü sikem, çıksana dışarı amına koyduğumun çocuğu sen.
Bana bak, bu ettiğin küfürlerin hepsini yazdım ha buraya.
Vay. Ananı sikeyim yolun.
Ha bu introyu bir yerden hatırlayacağım ama neyin introsuydu bu ya? Dur, sıçarken aklıma gelir.
Sıç ben senin su götünü sikem, sıç hadi bakayım, sıç sıç. Yahu arkadaş bu çekilecek dert değil yahu. Ben bunu ta amına koyayım, ben bunu sikeceğim yahu. <laughs> Amına koyduğumu hayvanı senin. Tavşan götünü sikem senin ben. Tavşan götünü. <laughs> Tavşan kardeş. İki tane yumurta kırdım lan, kahvaltı hazır. Ha? Lan ne bu lan? Amına kodumun çocuğu sen. Çık lan dışarı. Amına kodumun çocuğu, geliyorum oraya. Çık. Çık lan düş aşağıya. Ay.
Ulan motoru bozmuşuk ya.
Motorunu sikem seni.
İn dereye dereye da al dereden taşları, al dereden taşları da geçti bizden sevdalık, al cebimden saçları da al ceb...
Gel bakalım.
Ulan nereye?
Allah Allah ya ah ah vay amına koy ah oh ah bu ah.
Ulan düştün aşağı bok yiyeni.
Ya beni öyle bir alıştırdın ki şerefsizim. Hiçbir şeye sinirlenmiyorum. Bak hele bak. Bak bak bak. O. Doing. Doing. Bak gördün mü? <laughs> Sikseler bir şey demem. Doing. Doing.
Ha bu kıvama geldi, bunu bu gece sikerim ben.
İstanbul Hovardası.